Aziz Allah.
Orada güneş, burada da ay çıkmış. Arkadaşlar bakın buna karanfil, yayla karanfiliymiş bu. Bakın. Şunun ayı güzelliğine bakın. Bu yayla karanfili herhalde. Öyle diyorlar. Şunlar açacak. Aa, şurada 3 tanesi açmış. Bakın. Çok güzel ya. Karada. Sis, güneş. Hanifeciğim hepsi bir arada. Baca nasıl tütüyor. Bütün bacalar böyle tütse. Evlerde hep insanlar olsa.
Hanifeciğim de orada çekim yapıyor. Şu güzelliklere kimse abone olmuyor Hanifeciğim. Söyler misin lütfen Şaziye'nin kanalına abone olun diye.
Söyleriz.
Daha çekmeyeceğim onlara bu güzellikleri.
Çekme bence de.
Bence dedi mi?
Biz buraya
İşte arkadaşlıklarım var orada. Onlarla sohbet etmek güzel oluyor. Yoksa çekmem de. Bir grup arkadaşım var. Bir tanesi senin memleketin.
Kim?
Yalıköy'ünde Demirci Mahallesi'ndeniz dedi. Almanya'da ama sen tanımazsın ki.
Kim? Kim? Tanımaz, tanırım, tanırım.
Ama ismi Hacer.
He?
Eşinin soyadını belki kullanıyor.
Furuncu mu?
Soyadını Fırıncı. Belki de aa, aferin Hanife.
E, canım yani köylüm.
Ay dur dinliyorlar seni bak burada doğru. <laughs> Bak Hacer'im.
Ya Furuncudur ya Kayhan'dır ya Demir'dir.
Hani Almanya'da Hacı abla şey ama eşi Havzalı herhalde.
Tamam Hacer ne olabilir?
Havza'ya mı gelin gitti? Öyle bir şey diyordu bana.
Ya Kayhan'dır ya Furuncudur ya Demir'dir.
Sen nasıl tanıyorsun onları?
Kimin kızı olduğunu bilsem, annesinin annesinin babasının adını bilsem Demirci köyünü tanırım ben sonuçta.
O yazar bana şimdi. Bir daha yaylaya gelirse sana söylerim. O da o zaman seni tanır.
Mutlaka tanır.
Sen kimin kızısın sen de söyle.
Aslan Durmuş dedin mi tanır. Aslan Durmuş, Arif Durmuş.
Aslan Durmuş, Arif Durmuş.
Arif kardeşim, Aslan Durmuş babam.
Aslan Durmuş babam, kardeşin Arif.
Babam Arif.
Sen Hanife.
Hanife.
Kız kardeşin de neydi?
Beni tanır Emine.
Emine. Hacıcığım duydun.
Aa, o mu şu var şimdi?
Yok o şimdi duyacak.
Ha, şimdi yok. Ha, ona mı çekiyorsun?
Şu an yok duyacak. Ha, bu yok YouTube'da onlar izliyor. Onlar benim daimi abonelerim, arkadaşım oldular, dostum oldular artık.
E sonucu şeyi soyadını bilmiyor musun?
Hayır eşinin soyadını kullanıyor olabilir şu anda diyorum.
E olabilir yine tanır. Ha eşi Havzalı mı?
He, öyle sanırım öyle.
Hı.
Eşim Samsunlu dedi.
Ay üşüdüm Şaziye.
Ama üstünde bir şey yok.
Ama ben buraya ince mi <laughs>
<laughs> Üstünde bir şey yok hayatım. <laughs>
Dondum dondum.
Yani yaylada giydiğin kıyafete bak. Git uzaktan alacağım seni. Yaylada giydiği kıyafete bakın.
Ama ben yaylacıyım. Yaylada üşünmez. Gayet güzel vallahi.
Yüzünü görse Hacı belki tanırdı seni.
Evet hiç üşümüyorum.
Yüzünü görse Hacı tanırdı seni belki.
E görsün.
Ay, çekmene izin vermesine çekmedim. Dur.
Yani.
Sadece o mu izleyecek?
Oğlum, Uzaktan şöyle bir Hanifeciğimin, Hacer'cim gördün.
Uzaktan çek. Belki tanır beni.
Heh, tamam.
Kızlık soyadını yazarsa tanır.
Tamam. O yazar bana. Hadi iyi akşamlar. Hadi hadi hadi, dişlerin çarpıyor değil mi? <laughs> Yayla burası. Tabii tadı tadı yaparsın. Hanifeciğim de Yalıköy'den de Hacer'im. O yüzden bak tanıyormuş. Aa, uçağa bak. Ne kadar alçaktı. Aa. Hanife, uçak buraya iniyor bak. <laughs> Trabzon havaalanına iniyor. Seferler iptal deniliyordu. Halılarım asılıyor balkonda. <laughs> Bakın.
Ay, Asiye'min evini gördüm. Ay. Ah Asiyem. Bakın arkadaşlar. Şu en yukarıdaki beyaz ev. Ay. Evlerin ıssızladı Asiyeciğim. Şu küçük pembenin yanındaki beyaz ev şu. Dur. En yukarıdaki beyaz ev. Allah mekanı cennet eylesin Asiyem. Ne hevesliklerle yaptın orayı. Şu beyaz ev. Of, of, yalan dünya mı desem, insanlar mı yalan desem. Ah, perdeleri kapalı. Yeşil çatının arkası. Direk var balkonun altında. Ah Asiyem ah. Evde ağlıyor sanki aman. Of. Ne diyeyim arkadaşlar. Of. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Allah sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Selamlar, sevgiler hepinize gelsin. Tüm izleyenlerimize hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağlık, sağlık. Bak Asiyem 2 sene mi oldu, kaç sene oldu uğraşıyordu o amansız hastalıkla. Allah'ım sağlık, sıhhat versin hepinize, hepimize. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.